Bugün çok özel bir program hazırladık sizin için. Animasyonlar, danslar, şarkılı yarışmalar. Çok eğleneceğiz. Hazır mıyız eğlenmeye? Hoş geldiniz. Çabuk gelin, çabuk, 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 çabuk. Oo! Bu arada hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sizi bekliyoruz, çabuk gelin. Kışlarınızla diğer minik palyaçoyu da aldım.
Sayın seyirciler, şu anda Sette'deyiz.
Bakalım adı neymiş?
Bu yıl on dokuzuncusu düzenlenen sünnet şölenindeyiz.
Gökdeniz, sen kimle geldin?
Şu anda arkamda çocuklar yerini almaya başladı.
Neredeler? Bir el sallasınlar bize.
Konvoydan geldiler.
Neredeler?
Birazdan eğlenceler başlayacak.
Ha, oradalar. Teşekkürler Gökdeniz'in annesi ve babası.
Bakın görüyorsunuz, burada çocuklarımız yavaş yavaş yerlerini alıyorlar.
Onu bizimle buluşturduğunuz için. Seni de şöyle koyalım.
Bafra'da güzel bir konvoy yapıldı. Otobüslerle gezdirildi çocuklar Bafra'da.
Evet, bir otobüs daha geliyor.
Şimdi de yerlerini alıyorlar.
Yine içi,
Evet, diğer otobüs de geliyor.
içi bizim çocuklarla dolu.
Toplamda altmış çocuk sünnet ettirildi.
Delikanlılarla dolu. Hadi bir kuvvetli bir hoş geldin alkışı gönderelim onlara. Hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz.
Burada güzel bir şölen gerçekleşecek birazdan. Palyaço da sahnede yerini aldı. Hem çocukları eğlendirip hem de keyifli vakit geçirmelerini sağlayacak. Burada birazdan da eğlenceler devam edecek.
Yahya kaç kişi kaldı?
Çocuklar bugünü güzel bir şekilde hatıralarında yer etmiş olacak.
Hanımefendiler, beyefendiler ve geleceğimiz olan siz sevgili çocuklar, Bafra Belediyesi tarafından hazırlanan on dokuzuncu Geleneksel Sünnet Şöleni'ne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه.
Sünnetini gerçekleştirdiğimiz yavrularımızı namazlı, imanlı ve dualı eyle ya Rabbi. Kendilerine hayırlı akıbetler nasip eyle. Her türlü muvaffakiyetleri nasip eyle ya Rabbi.
Geleneksel haline getirdiğimiz sünnet programımız için bir aradayız. Tabii Bafra Belediyesi olarak çok çeşitli etkinlikler yapıyoruz. Artık bu alanda bu tür etkinlikler için yavaş yavaş merkez haline geldi. Festivaller düzenliyoruz, konserler düzenliyoruz, yarışmalar düzenliyoruz. Ama yaptığımız bu sosyal ve kültürel faaliyetlerin içerisinde aslında en anlamlısı da bu sünnet programımız, sünnet şölenimiz. Yaklaşık altmış çocuğumuzun sünnetini yaptırdık ve bugün sizlerle beraber burada hep beraber programı gerçekleştiriyoruz. Ben özellikle emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Özellikle Hastanemize, personeline, doktorlarımıza, başhekimimize, aramızda başhekim yardımcımız var. Sayın başhekimimiz bugün gelemediler, mazeretleri var. Hocamıza teşekkür ediyoruz. Hakikaten bunun için bize fedakarlık yaptılar. Başta sayı bu kadar yoktu ama biraz gayret ettik ve altmış çocuğumuzu sünnet ettirdik. Tekraren herkese çok çok teşekkür ediyorum. Başta başhekimimiz ve personeli ve doktorlarımız olmak üzere. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Devlet Hastanesi başhekimimiz aramızda yok ama başhekim yardımcımız aramızda. E, katkılarından dolayı, sünnet şölenimize katkılarından dolayı başhekim yardımcımıza e, Sayın Burhan Sağlam'a plaketlerini belediye başkanımızdan almak üzere kürsüye davet ediyoruz. Sahneye davet ediyoruz kendisini efendim.
Efendim bu arada tabii ben bir şeyi unuttum. Ee, çok değerli esnaf arkadaşımız Akif Arslan aramızda bize sünnet programını yaparken demişti ki, başkanım sünnet programını yaparken bana haber verin, ben bir hayırda bulunmak istiyorum. Ee, biz de kendisine söyledik, Allah razı olsun, altmış çocuğumuza birer tane altın veriyor. Şimdi birazdan onları takdim edeceğiz. Ben kendisine çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Bafra Belediye'mizin yine güzel bir organizasyonuyla bugün, bu akşam beraberiz. Allah razı olsun. Ben başta bu organizasyonu gerçekleştiren Bafra Belediye Başkanımız Hamit Kılıç Bey'e ve ekibine çok çok teşekkür ediyorum. Bu güzel organizasyonda emeği geçen Bafra Devlet Hastanemizin başhekimine, başhekim yardımcılarımıza, doktorlarına hasreten çok çok teşekkür ediyorum. Ve en büyük teşekkürü de ve şükranlarımı sunmayı da Peygamber Efendimizin sünneti seniyesini yerine getirerek gençliğe adım atan şu altmış tane genç yavrumuza hasreten teşekkür ediyorum ve onları tebrik ediyorum. Bir alkış istiyorum onlar için.
Bak, çok hızlı ve çok güzel dans ettiğiniz zaman yaz günü kar yağıyor sahneye. Aa. Bafra A. İkinci harf. A ile başlayan kız. Adın ne? Asuman. Gel.